Elçin sakın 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 ona dokunma. Dokunursan yeşil adam olursun. Sana dedim Elçin ya. Yeşil adam oldun. Ay ne yapıyorsun? Git. Ya gelmesene, ne yapıyorsun? Kızlar maske bulmuşlar.
Evet.
Yüzlerine takmışlar. Hulk bizi kovalıyor.
Hulk mu bizi <laughs>
Evet. Elçin buraya gel Elçin. Elçin çabuk olman lazım. Ay, nereye gidiyor bu? Elçin. Maskeyi al, oradan mı aldınız Ecren? Oraya bırakalım o zaman. Elçin. Elçin Hulk burada. Hulk burada. O ne? Elçin ne yapacaksın onu? Hulk burada, farkında mısın? Ecren, Hulk yanında Ecren. Ecren. <laughs> Hulk çıkar maskeyi verelim gitsin. Elçin. Elçin maskeyi verelim gitsin, ver. Ver. Hulk. Hulk gel buraya al. Tamam al. Al senin olsun maske al. Al da git artık ya. Gider misin? <laughs> Hulk gider.